Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakalım. Gümüşle başlayacağım. Gümüşte bu 5. dalga hareketi ihtimali hala var mı? Bu ihtimal ortadan kalktı mı? Bununla ilgili çok fazla soru alıyorum. Öncelikle bunu bir cevaplandırmak isterim. Bakın şu 3. dalga düşüşünün %61.8 seviyesinin geçtiği 23.86 kırılmadığı sürece burada hala minimum en iyi ihtimalle 22.30'lara kadar bir geri çekilme ve burada bir çift dip oluşumu yaptıktan sonra yükselişe geçme ihtimali hala mevcut. Burada şu son yaşadığımız dalgalı yükseliş hareketinde bir ABC olarak işaretlersek eğer bunun bir dördüncü dalga hareketi olması da gayet doğal olacak. İşte buradan gelen satışların nereye kadar uzanacağını şu andan bilebilme şansımız yok. Bu noktada da şu üçgen formasyonunu tekrar hatırlamamız gerekiyor. Burada hatırlarsanız 26 dolarlardan bir 22 dolar düşüşünü yakalamıştık. Daha sonra bu tepki sürecini de yakaladık. Burada hatta şuradaki ABC düzeltmesinin B dalgasının geçilmiş olmasını pozitif görmemize rağmen şu desteklerin kırılmasıyla tekrar piyasanın 22 dolarlara geri çekileceğini konuştuk. Sonrasında burada 23 doların kırılmasıyla birlikte 24.50-24.80 beklentimiz vardı. Bu da gerçekleşti. 25 dolardan tekrar satışa döndük. Bu bölgede gene açığa satış yaparak 22.44'lere kadar düşüşün devam edebileceği bir süreci yakaladık. Fakat şu an geldiğimiz noktada o kadar dar bir alanda işlem görüyor ki piyasa, şu geçmişte rahat hareket ettiğimiz gibi bu alanda hareket edemeyeceğiz. O nedenle şu üçgenin kırılımı bizim için çok daha kıymetli olacaktır. Bunun için de yukarıda öncelikle takip edeceğimiz direnç bölgesi 24.38. 24.38'in üstüne atması üçgenin direnç bölgesinin kırıldığını bize gösterecek. Ancak esas burada yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için 25 dolar üstünde kapanışlar görmemiz lazım. Dolayısıyla şu alanda tekrar bir tuzak atıp ondan sonra üçgenin içine geri dönme ihtimali de var. Dolayısıyla burada alım yönlü güvenli işlem yapabilmek için 25 doların kırıldığını görmemiz gerekiyor. Risk sevenler, şu dar alanı da ben fiyatlamak istiyorum diyenler içinse 23.86 direnci önemli olacak. Geçilmesi alım yapılabilir ancak yakın stoplu hareket etmek gerektiğini unutmayalım. Tabi burada bu üçgen aynı zamanda desteğini de kırıp üçgen yüksekliği kadar bir düşüş de bize getirebilir. Bunun için de takip edeceğimiz öncelikle şu bir önceki dip bölgemiz 22.30 ve onun da altında 22.11 desteği önemli olacak. Bu bölgenin kırılımı ile birlikte bu sefer üçgen yüksekliği kadar gene bir düşüş gelir. Ve bakın burada bahsettiğimiz seviyeler öyle ufak seviyeler de değil. Burada bu üçgenin direnci kırılacak olursa bunun minimum hedefi 28 dolar.
Burada da 28-30 dolar aralığı var. Hatırlarsanız haftalık grafiklerde uzun zamandır takip ettiğimiz bir alan, 2020'den bu yana gelen bir alan. Bu bölgeye doğru bir yükseliş gelebilir. Aşağıda ise 22.11'in kırılması ile birlikte minimum 20 dolarlarda evet bir desteğimiz var. Fakat bunun da altına sarkmasıyla üçgen hedefi olan 18 dolarlara kadar düşüş de yaşanabilir. Ve bu üçgen formasyonu kırılana kadar ne yöne kırılacağını önceden bilebilme şansımız yok. Uzun lafın kısası, risk sevenler yukarıda %61.8 seviyesinin de geçtiği 23.86 kırıldığında alıcı olabilirler. Daha güvenli işlem yapmak isteyenler 24.28 ve 25 dolar dirençlerini takip etmeli. Aksi takdirde açığa satışlar içinse aşağıda 22.11'in minimum kırılmış olduğunu görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde artık şu dar alanda işlem yapmak geçmişteki şu daha geniş alandaki hareketler kadar kolay değildir. O yüzden 22.44 desteğine geldiğimizde bir süre durmamız ve piyasadaki oluşumları, şuradaki paternleri görmemiz gerektiğini söylemiştim. Şu an içinde aynı durumun devam ettiğini söylüyorum. Bu dar alanda hareket etmek çok riskli olacaktır. Buradan ons altına geçecek olursak ons altına da biraz geniş bir açıdan bakmak istiyorum. Bakın şu son düşüşün %61.8 tepkisini vermiştik. Buradan tekrar satışlarla karşılaştık. Şu alandan gelen bakın şu dip bölgesinin direnç alanını destek olarak çalıştırıp tekrar alıma dönmesiyle gene aynı bölgeden %61.8'inin geçtiği 1950 diyelim oraya. 1950 direncine doğru bir yükseliş geldi fakat tekrar satışlarla karşılaşıyoruz. Bakın burada da gene şu dip bölgesinin direnç bölgesi destek olarak çalışmış durumda. Dolayısıyla altın içinde yukarıda 1950 üstünde hareketler görmediğimiz sürece yükselişten bahsedemeyeceğiz. Aşağıda da 1913, onun da altında 1900 destek bölgeleri var. Bu bölgeler korunduğu sürece de düşüşten bahsedemiyor olacağız. Altın yatırımcısının bu süreçte gümüşü yakından takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Gümüşün o dar alandaki kırılımına göre altın da yönünü netleştirecektir. Buradan platine geçecek olursak platinde de bakın şu son düşüşün gene %61.8 seviyesi 953 karşımıza çıkıyor. Buradan dirençle karşılaştık ve bir satış aldık. Bu satışlarda bakın şu dip bölgesinin direnç alanını destek olarak çalıştırmış durumda.
Dolayısıyla burada da şu yatay bandı takip ediyor olacağız. Yukarıda 953 geçilecek olursa yükselişten, aşağıda ise 914 kırılacak olursa tekrar şurada 880-888'lere doğru satışlar derinleşecektir. Burada da kırılımlar gene gümüşe bağlı olacak. Gümüşü yakından takip etmeli platin yatırımcısı da. Buradan paladyuma geçecek olursak, paladyum biliyorsunuz geçmişten gelen aşırı fiyatlamadan ötürü altın ve gümüşten ve platinden tabi biraz farklı hareketler yapmakta. Burada bir düşüş trendimiz vardı. Bu trendi kırdı ve şu an için yatay bant içinde gene hareket ettiğini söylüyoruz. Yukarıda 1300 geçilmediği sürece yükselişten bahsedemeyeceğiz. Aşağıda da 1200-1185 desteği kritik olacak. 1300 geçilmediği sürece şu yatay bantta hareket, dolayısıyla hala desteğin kırılma ihtimali mevcut. Ancak 1300 geçildiği takdirde yükselişlerin başladığı bir süreci söyleyebileceğiz. Buradan son olarak Brent Petrol'e dönecek olursak, Brent Petrol'de de bakın şu son yükselişin %61.8 seviyesinin de geçtiği 91.78-91.60 desteği şu an için çalışmış durumda. Burada 91.60 önümüzdeki hafta kırılacak olursa şu son yükselişin düzeltmesinden daha güçlü bir satışın geldiğini ve burada bir miktar daha satışların devam edip bakın şu yatay banda geri dönme ihtimali gündeme gelecek. Burada aşağıda 89 altında hareketler görmediğimiz sürece de bir yatay bant içine girilmiş olacak. Şu son talep kadar arzın geldiği bir süreç yaşanır. Ancak tabi burada 91.60'ı çalıştırıp yükselişe geçecek olursa da yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgesi 94.70'ler diyelim buna. 94.70 üstü kapanışlar tekrar yükselişlerin başladığı bir süreci bize gösteriyor olacak. Evet, emtialardan da kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Hafta içi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.